Yaradan herkesi insana insan sevdirir. Bazı insanlar insan değil. Yalnız kal ki yalnızlığın ne olduğunu bilesin. Ben sen spikersin. Ben senin makamında gözüm var. Bu insanlar böyle insanlar. İnsan ol, insan. İnsanlık bakkalda satılmıyor. Bir insanın insanlığı buradan belli olur. Buranı düşünürsen herkese acıma hissin olur, merhametin olur, sevgin, saygın olur. Sen insan olmaktan sonra dünya senin olsa ne yazar? Tayyip Erdoğan'ın romanı bende var, hayat çizgisi var, hayat kalıbı var bende. Ne hacısı, ne hocası. Gittim P T T, o torunuma para göndereyim. Polisler beni aradılar. Dediler Feyzi Baba, dedim ey ne var? Dediler o, o bazı öyle çağırırlar işte filan geli, maksat oradan gelem ki lastiğini erken yapam. Neyse çektim geldim. Geldim ki ulan babam burada. Dedim bak yine bunlar beni çağırdılar. Yine lastikleri var yapacağım. Bunlar beni esire çağırdılar plandan. Neyse geldim baba baktım ki lastikler kadar burada polisler var. Allah Allah. Ulan benim işim yok. Benim bir terbiyesiz hareketim yok. Benim gayrimeşhur bir işim yok. E bu polisler hepsini de tanıyayım. Bu polisler ben ne diyecek? Neyse bana polisler dedi ki Feyzi Baba, dedim ey ne var? Dedi Feyzi Baba dedi Vali Bey gelip seni ziyaret edecek bir milletvekiliyle görüşü. Gelip dedi senden görüşecek dedi. Ben tabii kafamdan dedim bu dalga geçiyor. Yine bunun bir işi var çıkmazı. Dedi yok valla Vali Bey geliyor dedi. Senden görüşecek. Ya şimdi Vali Bey kim, ben kim? Ben Vali Bey'in mesleksel olarak da, mesleksel olarak ben onun kapıcısı bile olamam. Ya benim üstüm başım bu. Benim konuşma tarzım bir sefer düzgün değil. E, vali okumuş baba okumuş adam vali olur. Ben okul görmemişim. Neyse. Dedi yarım saat dedi bekle dedi. Şey on beş yirmi dakika dedi. Feyzi Baba dedi bir tebdil gılefet ol. Allah Allah hoş geldin. Ben bana diyeyim onlara bir şey söylemiyorum. Dedim Allah Allah. Diye bir hoş geldin elbise değişeyim. Ne elbise değişeyim lan? Ben dört senede bir defa beş senede bir defa ya yıkanayım ya elbise değişeyim. Çamaşır yıkamayayım. Damda çamaşır makinem de var. Şey etmeyeyim. Atayım gideyim. Elbise çok. Hayır, hep bize elbise getiriyorum var. Yok değil Allah vermiş veri de. Allah sana verir seni dener dener. Ey cahil kul. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Vali Bey geldi. Neyse karşıladım. O adam Türkiye değil Elazığ'ı ben konuşayım. Ben Türkiye'yi de konuşurum yani. Hiç ben bu yaşa geldim. Ben öyle bir insan görmedim.
Hatta ben bunu valiye de söyledim yüzüne. Hatta o senin kanallara bazı çıkıyor. Çıkıyor, inkar etmeyin. He, o favlu uzun olan spiker var. Ondan beraber çıkıyorlar, tartışıyorlar falan filan. Ben hatta valiye dedim, vali bey dedim. Dedim valla sen geldin ama ben rahatsız oldum. Sen çağırdın, ben ayağın geledim. O kadar narin, o kadar bana göre kibar bir insan. Ben öyle bir vali görmedim. Çünkü adamın arkasından neyse konuşacaksın ama iyi adama kötü konuşmak bir insan aile terbiyesine sığmaz. Güzel bir insan, efendi bir adam. Hatta ben de valiye çay da yaptım, içtik. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Dabrukayı da çaldım. Söyletti ben de. Dedim ya vali bey sen niye beni... Ben rahatsız oldum. Hatta bana pasta da getirmişti, tatlı almadım. Ben kimsenin elinden bir şey almayayım.
Neden Feyzi?
Almam ben. Çünkü dilime hakim olamamsa vicdanıma, sana gücüm yetmez ama burama hakim olurum. Ben yani aldım yani kötü açıdan değil, yanlış anlamayın yani. Ben dedim Vali Bey ben hiç hayatta kimsenin elinden bir şey almayayım ben. Benim prensibim bu. Hatta dedim yine sen bunu memurlara vereceksin. Dedim inkar etmiyorum. Doğru doğru. Hatta ben valiye de dedim Vali Bey ben o kadar vali gördüm. Ben sen gibi bir adam görmedim. Hatta dedim sen o kanala çıktığın bak ben sana dedim televizyonda ben sana çok dua edeyim. Gel. Elma. Televizyonda görmüş ablamla yengemle beraber beni görmüş. Dedi ya Feyzi Baba dedim efendim valim. Dedi ya sen bambaşka bir insansın. Bak bu Elazığ'ın ben valisiyim dedi. Sen çok güzel bir insansın ama ben o valinin ayağına su tökemem. Adam insan, hatta ben de valiye de dedim ki vali bey ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben çok vali gördüm. Çok milletvekili gördüm. Çok dekant gördüm. Profesör gördüm. Dedim ben sana bir tek şey söyleyeyim vali bey dedim. Bunu kabulleneceksin. Yani bunu sen kabulleneceksin. Sen dedim annen sana temiz bir süt vermiş, helal bir süt vermiş. Ben de sana, sen televizyona çıktığın vakit ben sana her zaman dua edeyim. Sen istersen çık, istersen çıkma. Ya bakma bakma, ben hiç bakma şeyim yok zaten. Sen orada olmadı. Sen oradan bir İskenbal gel orada otur. Ben elime bir tepsi bal mı almışım insanların damağına çalayım ki herkes beni sevsin. Yemek sevgisi ise bak, yemek sevgisi ise ayrılıklar, yemek sevgileri tez ayrılık getirir. Bir insanın burası temiz olacak. Sevgisi olacak, saygısı olacak.
Hani bir tane de sarı gelin mi dedin bir şey?
Neyse onda başka vakit çalarım haberlerden sonra.
Ha, bir tane daha.
Tabii gideceğim, gideceğim. Şimdi böyle bir, şimdi bu lastikçi ya, bu lastikçi gel buraya. Ama buraya iki saat idare et, ben vali beyin yanına gidip geleceğim. Antep'in galasında sırlar fermanımı, aman aman.
Aman aman astılar fermanımı. Urfa'nın tepeyleri kestiler fermanımı. Aman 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 kestiler fermanımı.